Herkese merhabalar. Simurg Astrid YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu video o aklınızdaki kişi Başak, Oğlak ve Boğa'ysa, Boğa, Başak, Oğlaksa. Böyle söylediğime göre haydi gelin bakalım Ağustos'ta sen onunla neler yaşayacaksın? Aklındaki kişinin üç kez ismini söyle. Boğa, Başak, Oğlak olan o aklındaki kalbindeki kişinin üç kez ismini söyle ama söylemeden önce abone değilsen abone ol, beğen, yorumlara aldım kabul ettim nokta bir şey bırak, bir tane bile etkileşim olsa bile bırak. Onun ismini üç kez söyle. Boğa, Başak, Oğlak. Bakalım sen onunla neler yaşayacaksın. Hazırsan Ağustos sizi neler bekliyor? Hadi bakalım. Birinci haftamız, ikinci haftamız, üçüncü haftamız, dördüncü haftamız. Seri geçti. Onun ismini üç kez söyle. Boğa, Başak, Oğlak, o aklındaki, kalbindeki kişinin sana karşı Ağustos'taki düşünce enerjisine bakalım. Bakalım senin hakkında ne düşünüyor. Ay bu çabuk oldu. Hadi bakalım hızlı gelişmeler olacak. Boğa, Başak, Oğlak, o aklındaki, kalbindeki kişinin Ağustos ayı boyunca sana karşı duygusu. Ana! Mübarek birisi galiba. Es verdik. Açmayacağım ama karıyorum. Enerjisini bu ezanlar yüzü hürmetine mühürleyelim. Boğa, Başak, Oğlakları. O aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Ama ezanı beklemek zorundayız arkadaşlar. Hadi bakalım. Merkür Retrosu Başak'ta. Biraz da bilgi vereyim. Özellikle o aklınızdaki, kalbinizdeki kişi Başak ise bilin ki yoğun bir dönüşler alacaksınız. Bununla ilgili de zaten bir e, Merkür Retrosu'nda sana dönecek mi diye e, bakacağız. Sana kim dönüyor falan diye. Böyle bir e, videoda çekmeyi düşünüyorum. E, dönecek mi diye.
Ona bakacağız. Hatta deste seçli. Başaklar dikkat olsun. Başak Aslan segmentinde olacak. Yani bir müddet Başak'ta gerilerken sonra Aslan Burcu'na geçecek ve orada gerileyecek. Biraz sıkıntılı hava durumlarımız var. Bakalım neler yaşayacağız. Özellikle dört Ağustos yirmi sekiz Ağustos arası Merkür Retromuz. Vatana millete hayırlısı olsun. Oynuyor değil mi? Özel danışmanlıklar için arkadaşlar Instagram adresim de Simurg Astrid ya da diğer sosyal platformda da Simurg Astrid, bilginiz olsun. Oradan da ulaşabilirsiniz. Yani en azından o aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle ilgili size karşı tabii bireyseller biliyorsunuz birebir olduğu için ve şifalı bakımlarımızla bakalım dönecek mi, dönmeyecek mi ya da ne yaşanacak? Çünkü Merkür Retrosu krizdir arkadaşlar. Gerçekten sıkıntılıdır. Evet, bakalım. E, ilişkilerinizde de çok ani kararlar, tepkiler vermeyin. Retronun enerjisinden kaynaklı.
Anne.
Videodayım bebeğim. Bekliyorum. Hadi bakalım. Ben de merakla bekliyorum. Boğa, Başak, Oğlak, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Neler yaşayacaksınız?
Hazırsak başlıyoruz. Duygusal bir şekilde gelecek. Duygusal adımlar bekleyebilirsiniz. Duygu yoğunluğu yaşayabilirsiniz ilk hafta. Merkür özellikle sizi vuracak. Özellikle uzakta olan, ayrı olan ya da farklılıkları olan kişi bir karar verip size doğru gelecek. Bunu bilin. Yani bu aklınızdaki, kalbinizdeki kişi Boğa, Başak, Oğlak size gelmek istiyor. Bir karar vermek istiyor. Bu uzaklığı bitirmek isteyecek. Sana diyor ki hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Ee, birazcık da duygularında intikam ve strateji var. Diyor ki ben sana stratejik yaklaşıyorum. Biraz intikam alabilirim. Ama ben sana ne yaşattıysam çok ama çok üzgünüm diyor. İkinci hafta. Bu insan gelecek ilk hafta. Gelecek, karar verecek. İkinci hafta biraz zorluklar, sınırlar, engellemeler ya da engelli olabilirsiniz. Ama sizi mutlaka stokluyor, izliyor, bir şekilde takip ediyor. Engelli olanlar, sorunlu olanlar sizi takip eden enerjilerde. Yani sizinden aslında vazgeçmemiş ama belli etmiyor. Çünkü size karşı çok büyük bir inat e, sağlamış ve inat gösteriyor. Aslında duygum var, düşüncem var, uzak davranıyorum, bilinçli davranıyorum. İşte mesafeleri bahane ediyor, yolları bahane ediyor. Ama seni izlemekten vazgeçmiyor. Biraz da karakteri tabii ki de toprak grubunun bir inat var ve sanki böyle yeni bir sayfa açacaksınız. Çünkü tek istediği şey sensin ve çünkü seninle ne yapmak istiyor? Bir iletişim kurmak istiyor. Özellikle ikinci haftada Boğa, Başak, Oğlaklar sizinle iletişime kuracak. Bu kendini biraz bencil, biraz paracı. Yani ne yapalım? <laughs> Parayı düşkün, biraz da şey sert bir karakter. Yani kadın erkek fark etmiyor. Biraz maskülen tarzı, biraz sert, sert bir insan, inatçı bir insan ama sizi isteyen bir insan. Bak dürüstçe sizi istiyor ve iletişim kuracak. Üçüncü haftaya geçelim. Haydi gel. Geceleri seni düşünüyorum ama belki eyleme geçmiyorum ama sen de seni düşünmekten alıkoyamıyorum. Aklım kafam çok karışık, ikilemlerde kalıyorum. Biraz bu boğa, başak, oğlaklar ikilemde. Belki yolu düşünüyordur, belki uzaklığı düşünüyordur, belki ayrılığı düşünüyordur, belki farklılıkları düşünüyordur. Bu kafasını karıştırıyor. Ama bak iletişim, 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 iletişim. Sizden vazgeçemeyecek. Sizi bu gerçekten istiyor.
Ve diyor ki biraz da benim maddi sıkıntılarım var. Aslında seni çok arzuluyorum, çok özlüyorum. Ve üçüncü hafta güzel bir iletişime, bak karar verdiği bir iletişime ne olacak? İlişkiniz o engelli, o uzak, o soğuk, o nevalet olan <laughs> ilişkiniz, tamam mı? Ne olacak? Böyle biraz daha pozitif, biraz daha sevgi dolu, özlem dolu. İlişkiniz varsa düzelecek. İlet, eksilse iletişim kuracak ve aradaki böyle o kötü enerjiler gidecek. Üçüncü hafta, dördüncü hafta geliyoruz. Sizi çok güzel buluyor. Sizi harika buluyor. Sizi muhteşem buluyor. Ee, e, birazcık öfke olabilir aranızda. Senin auran yükselebilir. İşte kendisinin aurası yükselebilir. Yani siz e, erkeksiniz. E, aklınızdaki kişi boğa, başak, oğlaksa işte o güzelleştikçe, ağır oldukça e, siz biraz kıskançlık gösterebilirsiniz. E, eğer bu tuttuğunuz kişi e, erkekse biraz sizi böyle izleyince e, kıskanabilir. Bakın kıskançlık yapabilir, biraz soğuk davranabilir. E, yine sizi izlem, gözetleme, araya bir üçüncü kişiler girebilir. Yani akrabalarla tanıştırabilir. E, belki akraba dostlarınıza söyleyebilirsiniz. Ben pozitif almak istiyorum ama bir de sormak istiyorum. Şuradakini sevmedim çünkü. Ya zaten size her gece, her gün düşünüyor. Ama bu insan sessiz sana diyor ki sabret. Bu zamanı bırakmış. Sen sabretmelisin. Senin aklındaki, kalbindeki oğlak, başak e, ve boğa ise sabretmen gerekiyor. Çok seni de ikilemlerde bırakabilir. Çünkü onun da ikilemleri çok. İşte özellikle uzak mesafe ve ayrı enerjilerdeyseniz size biraz da güvenmek istiyor. Çünkü sağlamcıdır oğlak, başak, boğalar. Bakalım yeniden başlıyorsunuz. Mühürleyeyim mi? Başlıyorsunuz. Tekrardan başlayacaksınız. Siz tekrardan başlayacaksınız. Yeniden başlayacaksınız. İlişkiniz varsa bir level daha üste gelecek. Bu eninde sonunda size karar kılacak. Sadece kafasına taktığı problemler çok. Siz ne yapacaksınız? Sabredeceksiniz. Sabredin, o da sizin olsun. Aldım, kabul ettim. Öyle de oldu. Hoşça kalın.